Bugün 2 Mayıs günlerden pazartesi. Ajanda ile karşınızdayım. Ben Büşra Elvanoğlu. Günün gelişmelerini aktarıyorum. Mersin basın mensupları Mersin Gazeteciler Cemiyeti binasında Ramazan Bayramı tebrik buluşmasına katıldı.
Mersin basın mensupları Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde Ramazan Bayramı tebrik buluşmasına katıldı. Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte basın mensupları cemiyet binasında bir araya gelerek bayramlaşıp sohbet etti. Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe, Ramazan ayının dayanışma ve paylaşmanın, bayramınsa birlik ve beraberlik, dostluk duygularını güçlendirdiğini belirtti. Bayramın mutlulukların paylaşılmasına, dayanışma duygularının güçlenmesine, dargınlık ve kırgınlıkların unutulmasına vesile olmasını dileyen Başkan Tepe, bu duygu ve düşüncelerle Ramazan bayramının tüm insanlığa, İslam alemine, ülkemize ve kentimize huzur, mutluluk ve bereket getirmesini diliyorum dedi. Rüstem Kayatepe, sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle Ramazan bayramınızı yürekten kutlarım dedi.
Mersin Valiliğince Ramazan Bayramı tebrik töreni düzenlendi.
Mersin Valiliğince Ramazan Bayramı tebrik töreni düzenlendi. Mersin Kültür Merkezi Şeref Salonu'nda düzenlenen bayram tebrik törenine Mersin Valisi Ali İhsan Su, AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan ve MHP Mersin Milletvekili Baki Şimşek, Deniz Kuvvetleri Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer törene katılanların bayramını kutladı. Törene Mersin İl Emniyet Müdürü Mehmet Arslan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu ve Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanı Albay Oğuz Bavbek ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle Hristiyan cemaati din adamları katıldı.
Tabii öncelikle sözlerimin başında tüm Mersinli vatandaşlarımızın Ramazan bayramını tebrik ediyorum, kutluyorum. Cenab-ı Hak hepimizi nice bayramlara sağlık, afiyet içerisinde ulaştırsın diyorum. Bugün tabii ki biz Arkadaşlarımızla beraber emniyet güçlerimizi, jandarma gücümüzü, sahil güvenlik komutanlığımızı onlarla sabahleyin bayramlaşmalar gerçekleştirdik. Şimdi de vatandaşlarımızla burada birlikte bayramlaşıyoruz. Bayram coşkusunu hep birlikte yaşamaya gayret ediyoruz. İşte vatandaşlarımız, her kesimden vatandaşlarımız buradalar. Onlarla beraber bu bayramın coşkusunu hep beraber hissetmeye çalışıyoruz. Gerçekten Ramazan bayramı, bayramlarımız daha doğrusu hem milli bayramlarımız hem dini bayramlarımız bizim çok özel günlerimiz. Bizi birleştiren, buluşturan, kaynaştıran, yardımlaşma duygularımızı en üst seviyeye çıkaran, dayanışmamızı kuvvetlendiren çok özel günler. İşte Ramazan bayramımızda bu özel günlerimizden, dini günlerimizden bir tanesi. Ben buradan tüm vatandaşlarımızdan istirhamım tabii ki bu Ramazan'da yine bayram içerisinde bayram coşkusunu hep birlikte idrak edelim, hep birlikte yaşayalım. Bunun için başta büyüklerimiz olmak üzere onların ellerini öpelim, onların hayır dualarını alalım. Küçükleri sevindirmeye çalışalım. Bulunduğumuz mekanda, mahallede, bölgede varsa şehit ailelerimizle, gazi ailelerimizle bayram sevincini paylaşalım. Yine varsa efendim yetim, öksüzlerimizle bu bayram sevincini paylaşalım. Ve hep birlikte güzel bir bayram geçirelim diyorum. Bütün bu duygularla tüm vatandaşlarımızın bir kez daha Ramazan bayramını tebrik ediyorum, kutluyorum. Nice bayramlara sağlık, afiyetle diyorum. Bütün vatandaşlarımıza sevgi ve saygılar sunuyorum.
Vatandaşlarımızın mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar olsun. Temennim o. Her türlü önlemler alındı belediyemizce. Önemli kurumlarımız, zabıta gibi, itfaiye gibi, çevre gibi 7/24 Mersinlerin hizmetinde olacaklar. Tabii bayram münasebetiyle şehir dışından çok misafirlerimiz olacak. Kentin tertemiz olması lazım. Parklarımızın, caddelerimizin o doğrultuda önlemlerimizi de aldık. Yaylalık bölgeler, kırsal mahallelere de bayram dolayısıyla ziyaretler olacak. O bölgelere ilişkin de bütün tedbirlerimizi aldık. Çocuklarımıza çok güzel sürpriz hazırladık bu bayram. Arkadaşlarımız mahallelere gidip çocuklarımıza ulaştırıyorlar o sürprizleri. Herhangi bir olumsuzluk karşısında da yurttaşlarımızın 7/24 müracaat edecekleri merci, artık bunu tüm yurttaşlarımın bildiğini düşünüyorum. Teksin çağrı merkezimiz, ister WhatsApp hattından ister Alo 185 aracılığıyla iletişim kurabilirler. Herhangi bir uyarıda, talepte, şikayette bulunabilirler.
Belediye araçlarımız, toplu taşıma araçlarımız, otobüslerimiz ücretsiz bayram boyunca yurttaşlarımıza hizmet verecek. Yine Merkez Akbelen ve Güneykent Mezarlığı'na servislerimiz var. Mersin Büyükşehir Belediyesi sosyal medya hesaplarından güzergahları görebilirler. Güzel bir bayram geçsin, huzurlu olsun. İslam aleminin tekrar bayramını kutluyorum. Sadece İslam alemine değil, tüm dünyaya mutluluk, bolluk, bereket, barış getirsin. Savaş olan yerlerde de savaşlar dursun.
Mersin'de Emek ve Demokrasi Platformu tarafından düzenlenen 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlandı.
Mersin'de Emek ve Demokrasi Platformu tarafından düzenlenen 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlandı. Mersin'de eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu önünde toplanan işçi ve memur sendikaları, odalar, dernekler, siyasi partiler ve bazı gruplar İnönü Bulvarı'nı takiben Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüdü. Yürüyüşe CHP, HDP, EMEP, TKP ve bunun yanı sıra CHP Mersin Milletvekilleri, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mezitli Belediye Başkanı Neşat Tarhan da katılarak alandakileri selamladı. Cumhuriyet Meydanı'nı tamamen dolduran binlerce emekçi davul zurna eşliğinde halay çekti. Dev bir Atatürk posterinin de açıldığı ve Türk bayraklarının dalgalandırıldığı miting bugüne kadar yaşamını yitiren işçiler için saygı duruşuyla başladı. Ardından emekçiler hep bir ağızdan 1 Mayıs marşını söyledi. Mitingde emekçi grupları adına konuşma yapan Mersin Emek ve Demokrasi Platformu dönem sözcüsü ve DİSK Genel İş Sendikası Mersin Şube Başkanı Kemal Göksoy, tüm katılımcıların birlik, dayanışma ve mücadele gününü kutladı. Mersin'deki 1 Mayıs mitingi sanatçı İlkay Akkaya'nın verdiği konserle sona erdi.